Şu andaki pozisyonum itibariyle e, tarihten, tarih, tarihsel olarak gelen rivayetler var. Bu rivayetler içerisinde bunu başka vesilelerle söyledim. Bu toprakların çocuğuyum. Burada doğdum, büyüdüm. Bu inancın içinde büyüdüm. Ve o inancın bilgisini edinmeye çalıştım. O yüzden ben inançların ussal olduğunu düşünmüyorum. İnançlarımın da ve onları saf inanç olarak kendimde tutuyorum. O yüzden e, Tanrı e, seni ışıklara boğsun ya da işte ışığın bol olsun demem. Toprağın bol olsun, Allah rahmet eylesin derim. İçinde bulunduğum bir kültür var ve bu kültürün diliyle sosyal ilişkilerimi yürütürüm. Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz'e buyurdu ki derim. Ya da Hazreti Peygamber'e buyurdu ki derim. Buna inanıp inanmamamdan bağımsız olarak inançlarımla ilgili konuda e, sübjektif olduğumu, sadece beni bağlayan, içinde bulunduğum toplumu bağlayan çok e, öznel, sübjektif ifadeler kullandığımı bilirim. E, bunların saçma olup olmaması filan hiç önemli değildir. Yani bir arkadaşımın evladı, Allah korusun, vefat ederse Cenab-ı Hak onun yanına aldı. Böylesi daha iyi, sabırlı ol derim. Bunu bilmiyorum oysa. Yani bu benim kültürümde böyle teselli edilir bir insan. Ee, insanlar birbirlerini böyle teselli eder ve ben de kendi kültürümün sözcükleriyle, e, dostlarımla, çevremle ilişkimi kurduğuma göre e, hiç kuşkusuz ben de e, Allah kimseye böyle sevdiklerini bu şekilde teselli etmek durumunda bırakmasın. Ya da çok bırakmasın diyelim. E, ama normali budur. Fakat düşünceye gelince, e, düşüncede inançların e, sadece sınanmak için var olduğunu bilmek icap eder. Ve ben bu konularda e, kanıları, yani toplumdan tevarüs ettiğim, miras aldım, annemden, babamdan, öğretmenlerimden, çevremden, büyüklerimden filan duyduklarımı bugüne kadar taşıdım, doğru bildiğim, öyle öğrendiğim, edep, terbiye vesaire diye öğrendiğim şeylerin gerçekte öyle, öyle, öyle olup olmadığını sınamak zorundayım. Bunu neyle yaparım? Düşünceyle yaparım. Onlar, on, zaman zaman onlardan kuşkulanırım. Kuşkulandığımda da onları sınarım. Eleştiririm, doğru bulmam vesaire. Şimdi Burada da buna benzer bir şey yapıyoruz ve ben kendi bulunduğum yeri tekrar söylemek zorundayım. Ben dışarıdan bakıyorum ve tamamen ussal olarak bir inanç ediminin, yani Tanrı'yla temas kurma iddiasının mekaniğini, yani Kur'an'ın mekaniğini, vahiy mekaniğini insanlık tarihi boyunca benzer yapılarla karşılaştırarak önce, sonra da kendi içindeki verileri olabildiğince titiz biçimde ve e, objektif e, olmaya çalışarak e, yorumlamaya, tasvir etmeye çalışacağım. Yani burada esas olan bir sonuca götürmeye çalışmıyorum. Ee, mesela diyelim ki işte örnekler veriyorum. Bu konuda konuşan insanlar var televizyonlarda. Bazı birine işte kafir diyor. Mustafa'ya neler dediler. Ee, şey çok az kişi e, fark etmiş görünüyor ama mesela Mehmet Görmez sürekli kardeşimiz dedi. Kardeşimiz Mustafa Öztürk diye e, altını çizdi. Dolayısıyla düşüncelerin hiçbirine katılmadı ve şiddetle de eleştirdi. Ama kardeşimiz demeyi ihmal etmedi. Yani orada e, şeyin e, Mustafa'nın e, düşüncelerini ifade etmesinden yana oldu. Ama düşünceleri doğru bulmuyorum dedi. O da ilahiyatçı, üstelik Diyanet İşleri Başkanlığı yapmış bir insan, alim bir insandır. Karşısında başka bir alim var ve alimler anlaşmak zorunda değillerdir. Ben de hiçbiriyle anlaşmak, uzlaşmak zorunda değilim. Ama ilim insanlarının böyle bir mecburiyeti yok. Fakat herkesin birbirine saygı ve nezaketle yaklaşması me- meselenin zeminidir. Birbirimize katılmak zorunda değiliz ama katlanmak zorundayız. Yani nihayetinde ilim insanları birbirlerinin rakibidir. Ama düşmanı değildir. Hasmıdır ama düşmanı değildir. Çünkü düşman yok edilir. Rakip geçilir. Dolayısıyla şeyden, yani ticarette de öyledir. Ticarette rekabet vardır. Filan şirket filan şirketten daha fazla kazanmak ister. Filan alim, filan ilim adamı başka bir ilim adamından daha çok hakikate yaklaşmak ya da isabet etmek ister. E, karşı tarafın görüşünü yok etmek, hatta o görüş sahibini yok etmeyi istemez. Şimdi dolayısıyla burada birçok e, taraf var ve bazıları bazılarını düşüncelerinden dolayı düşman gibi görüyor.
E, ben kimseyi düşman olarak görmüyorum. E, dolayısıyla düşüncelerin doğru olur, yanlış olur. İnsan, insani bir çabanın ürünüdür. E, sadece üzerine düşündüklerimi, hiçbiri kutsal değil. Hepsini ben tek tek kendi ellerimle e, inşa ediyorum. İstediğiniz gibi eleştirebilirsiniz ve beni ikna ederseniz hemen değiştiririm. Hiçbir şeyden de çıkmış olmam, utanmam da. Hatta müteşekkir olurum. E, beni yanılgıda bırakmadığınız için.